Çünkü artık kendine karşı dürüst olmanı istiyorum. Orhun'a aşık değil misin sen? Bunu kabul edecek cesaretin bile yok, gördün mü?
Esaret dizimizin yeni bölümünde, Hira Zerrin'le yüzleşmek isteyecek, Sahra'yı rahat bırakmasını isterken Zerrin Hira'nın sakladıklarını ortaya çıkarmak için her şey yapacak, Hira'nın şartlarını daha çok zorlayacak, Orhun'un Hira'ya olan sevgisinin arkasına sığınmamamasını sağlayacak, öte yandan Afife ise Zerrin ve Hrina'nın arasında geçenlerin peşine düşecek, Zerrin'in Hira ile olan derdinin ne olduğunu sorgulaması Zerrin zor durumda bırakacak ve Zerrin Afife'nin Hira'ya olan nefretini kullanarak, Orhun'un Hira'yı hala sevdiğini ve Orhun'un hayatına birini almasını isteyecek, en yakın aday olan Defne'yi Afife'nin gözünün önünde tutmak isteyecek, Defne ise Orhun'un Hira'yı sevdiğini bile bile bir süre Zerrin'in oyununa gelmek istemese de, aşkına karşı çıkamayacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.